Ankara'da bazı konfederasyonlar ve meslek örgütlerinin de desteğiyle dört artı dört artı dört eğitim sistemini protesto etmek için sokağa indi. Ancak eylemcilerin bazıları neyi protesto ettiğini bilmiyor ya da yanlış biliyordu. KESK, DİSK, Türk Tabipleri Birliği ve Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği, Eğitim Sen'in düzenlediği dört artı dört artı dört eğitim sistemine tepki eyleminde buluştu. Ancak eyleme katılanların bir kısmının neyi protesto ettiğinden haberi bile yoktu.
Vallahi bilmiyorum ki, ben de şaştım. Ne diyeceğimi şaşırttım. Saman yedi yüz milyon, mal ucuzlamış, köylü perişandır.
Eğitimle ne alakası var bu söylediklerimin?
Eğitimde ben bu eğitimde hiç razı değilim.
Tepki gösterdikleri sisteme ilişkin bilgi sahibi olduğunu savunanlarsa dördüncü yıldan sonra özellikle kız çocuklarının okula gönderilmeyeceğini ileri sürdü.
İlk dörtten sonra niye evde eğitim alalım? Çocuk sosyalleşmek isteyecek, yaşamın içinde olacak. Bu ne demek oluyor? Özellikle kız çocuklarının toplum yaşamı içerisinden dışına itilmesi.
Bu dört artı dört artı dört sistemine neden karşısınız?
E, kesintiye uğrayacak. Dört yıl sonra bakalım kızlar okula gidecek mi?
dört yıl okuyacaklar, sonra kesintiye mi uğrayacak?
Evet, öyle bakıyorum ben.
Erken yaşta meslek seçimini mümkün kılan dört artı dört artı dörde karşı olduğu halde mesleki eğitimin önemine dikkat çeken de vardı.
Biz ülkece çocuklarımıza meslekleri uygulamalı tanıtmıyoruz. Teorikte, okullarda öğretiyoruz. İyi bir gençlik yetiştirmek istiyorsak bunu lise birde, lise ikide çocuklarımızı uygulamalı okullara, mühendislikleri, işte tıpları, her öğretmenlikleri tanıtmamız lazım.
Eğitimin paralı hale getirileceğini savunan da vardı. Oysa yeni düzenlemeyle devlet okullarında parasız eğitim hakkı değişmeyecek.
Karşıyız çünkü bu sistem eğitimi daha paralı hale getirdiği gibi bu son uygulamalarla da bir sürü küçük yaşta evlenen kız çocukları meydana gelecek.
Bir ilköğretim okulunun önünde başladıkları eylemi Milli Eğitim Bakanlığı önünde sonlandırdılar.
Buluşacağımız gibi.